Bir şey söylemek ister misin?
Ne hakkında?
Of tamam ya, yok bir şey yok.
Hayrola, ne bu telaş ha?
Kaya Bey var ya, Kenan'ın bize uğradı.
Ha, bir şey mi içmek istiyormuş ha?
Hayır, bunu vermeye gelmiş.
Evet.
Sana değil baba. Kenan anneme yollamış. Ne diyor?
Benimle görüşmek istiyormuş. Bu akşam.
Yok ya. Kızını öldürtmek istediği kadınla mı görüşecekmiş? Ben gideyim mi şu hayvanla bir görüşmeye?
Hayır kızım, yok. Sen gitmeyeceksin. Çünkü annen gidecek.
Ne? Yok daha neler. Sen istiyorsun diye mi görüşecekmiş?
Yok, yok. Kendisi istediği için görüşecek. Bu sefer anladım. Çünkü kızım, ben annenin gözündeki bu bakışı daha önce gördüm.
Niye anne?
Anlatsam da anlamazsın ki Azat.
Baba, ya bir şey yaparsa anneme?
Kenan, annene hiçbir şey yapamaz kızım. Bunu çok iyi biliyorum.
Olsun. Sen yine de izin verme.
Onu da çok iyi biliyorum kızım. Onu da çok iyi biliyorum. Çünkü senin annen Selma Hünel. Hiçbir kabadayıya papuç bırakmaz. Sonunda ne isterse onu yapar. Senin annen kızım Selma Hünel. Ya.